Arkadaşlar kahve ikram edelim. Şu muydu benimki? Birini içiyordum. Önemli. Bir tane alayım. Teşekkür ederim. Hava soğuk ama değil mi? Ama siz sıcaksınız ya.
Nasıl, başkanımızın sağlığı iyi mi?
Evet.
Yönetim önemli. Sağlık da önemli ama yönetim de önemli değil mi? Kızım pislik mi diyorlar buna? Aa, çok güzel olmuş. Diyelim 10 kilometre koşabilen var mı içinizde? Ben koşuyorum ama. Hangi bölümde okuyorsunuz? Siyaset. Oo. Hepsi güzel. Çok bizde hikayeler var yani. Hatta kızı kaçmış, onun için bizi aradı. Eğitim hayatına başarılar. Daha sonra da bahtınız güzel olsun inşallah.
Yoki fransuzchalab je t'aime deb aytay.
Mevlüt Akgün ben, belediye başkan adayı. Aynı zamanda eski milletvekiliyim ben. 13 yıl milletvekilliği yaptım. Avukatlık yaptım. Şimdi belediye başkan adayıyım. Üniversiteyi ziyaret etmişken sizlere de bir selam vereyim istedim. Gençler mesela Karaman'da en çok hissettikleri, eksikliğini gördüğü şeyler nelerdir diye ulaşım.
Dolmuş zarar ediyor. Adam 1.75 için bekliyor. Saatlerce bekliyor. Niye 1.75'e gidecek?
Belediye başkanı olursanız ne olur şu belediye otobüslerine bir şeyler yapın. Saatleri tutmuyor. Yani ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Dolmuş beni ilgilendirmiyor da belediyeden bahsediyorum ben.
Evet.
Durak saat numaralarının falan olması lazım. Hani takip edebilmemiz lazım. Hani nerede ne zaman gelecek bilmiyoruz. Ben de mesela var, akıllı bilet uygulaması var.
Mesela tabii.
Sadece uygulamaya para atabiliyorum. Yani kartıma para atabiliyorum. Onun dışında başka hiçbir şey yapamıyorum ve bence bu çok saçma.
Evet. Şimdi 5 yıldır yeni otobüs alınmamışlardı Karaman'a. O da şu andaki bütün sadece öğrenci açısından değil, diğer Karamanlı insanlar için de çok ciddi otobüs eksikliği var.
7-8 köpek peşinden koşunca korkup kaçıyor.
Evet. Hı.
4 tane dersim benim tıp fakültesinde. Ben bundan çok şikayetçiyim. Ve ayrıyeten tıp fakültesindeki öğrencilere otobüs kalkarken bize kalkmıyor, biz kendimiz gidiyoruz.
Hı hı.
Çok az park var Karaman'da.
Hı. En çok sıkıntı ne şehirde sizce? Ulaşım.
Otobüslerimiz mesela okul çıkışları çift araç çıkarması gereken tek çıkıyor. Çok yoğun oluyor. Okul çıkışına denk geldiği zaman bir izdiham oluyor.
Dolmuşlar çok geç saatte başlıyor burada.
Hı. Belediyenin akıllı kent uygulamasına girdiğiniz zaman hangi otoparkta boşluk var, nerede hangi otobüs hangi saatte gelecek onu görebileceksiniz.
Çok eksik Karaman ya.
Evet, evet. Neler yapmak lazım sence?
Hocam öğrencilerin aktivitelerini arttırmak için yani ne bileyim sosyalleşmesi için bir alan yok yani. Eğitime, sosyalleşme yani genciz hocam yani her şeye ihtiyacımız var.
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Biz burada bir şehir tiyatrosu kurmayı düşünüyoruz.
Onun dışında bir konser alanı eksikliği var. Belediye kafe uygulaması yapacağım mesela. 3 tane nezih kafe açacağım.
Karaman Futbol Kulübü için oyumuz sizin başkanım.
<laughs> Futbol kulübünü desteklememiz lazım değil mi? Belediye olarak bizim onu desteklememiz lazım ki biraz kulübün üzerindeki yükü azaltmamız lazım.
İçme suyu meselesi benim için oldukça önemli. Ve belediyenin en temel, en insani görevi bu oldu.
Evet. Hangi bölüm? Besyo. Ben de Karaman'da sporcu parkı kurmak istiyorum. Mesela özel park alanı yaratmak istiyorum. Biraz da spora ilgim var. Kendim de yapıyorum zaten. Yaş 58 ama futbol oynuyorum ben henüz. Devam ediyorum.
Sizi kickbox yapalım biz. Sizi kickbox yapalım biz.
Kickbox. Başarılar, kolay gelsin.
Öğrenci yurtları yani genellikle üniversite etrafında ama biz çay içmeye, kahve içmeye genellikle çarşıya gitmek zorundayız. Yani bu tarafta daha yapılsa daha iyi olur diye düşünüyorum.
Bizim yapmak istediğimiz şu aslında, bir belediye otobüs sayısını artıracağım ben ilk vadede ama orta vadede bir metrobüs hattı kuracağım. Bu hastanenin oradan çıkacak, stadın oraya, stadın oradan Mehmet bu üniversitenin önüne, buradan da otogara, hatta hızlı tren hattına kadar 11 kilometrelik bir hat oluşturmayı düşünüyorum. Valla enerjiniz daim olsun. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Turkchasigami yoki da turkchasiga, yaponchasigami yoki meksikanichasiga, qaysi tilda boltat qilsam endi o'zbekcha.